A lot of people think that happiness at work
Birçok insan iş yerindeki mutluluğu maaşa, prime veya lüks bir ofise bağlı olduğunu zannediyor. Fakat araştırmalarımız gösteriyor ki bu saydıklarımdan hiçbiri bizi iş yerinde mutlu etmeye yetmiyor. Bizi iş yerinde asıl mutlu eden şeyler bir sonuç, iki ilişkiler. Sonuçlar işini iyi yapabilmekle alakalı. Yani yaptığınız işte iyisiniz, fark yaratıyorsunuz ve işinizi önemli buluyorsanız mutlu olmaya daha yakınsınız demektir. İşinizin bir amacı ve anlamı varsa ve dünyaya pozitif bir katkı sağlıyorsanız daha da mutlusunuz demektir. İlişkilerse birlikte çalıştığınız insanları sevmekle ilgili. Birlikte çalıştığınız insanlarla çok fazla vakit geçiriyorsunuz. Çalıştığınız insanlarla ve daha da önemlisi patronunuzla iyi ilişkilerinizin olması mutluluğunuz için belirleyici.
is a major source of happiness at work. If you look at across countries,
Ülkelere bakacak olursak iş yerlerinde en mutlu olan insanlar Danimarkalılar. Bu harika çünkü ben Danimarkalıyım. Genellikle İskandinav ülkeleri iş yerinde mutlu. Size enteresan bir şey söyleyeyim. İskandinav ülkelerinde iş yerinde mutluluk anlamına gelen bir sözcük var. Dünyanın başka hiçbir yerinde böyle bir sözcük yok.
and this word does not exist in the rest of the world.
Pek çok ülkede işinizden nefret etmek normal karşılanıyor. Amerika'da bir konuşmam sırasında bir genç bana geldi ve şöyle dedi. Tabii ki de işimden nefret ediyorum. Bunun için maaş alıyorum. Araştırmalar sektörler arasında pek fazla mutluluk farkı olmadığını gösteriyor. Birçok farklı endüstri veya sektörde mutlu bir köşe edinebilirsiniz. Hatırlanması gereken çok önemli bir nokta ise şu: mutlu işyerleri daha çok para kazanıyor. Yani mutlu bir iş ortamı sağlamak sanıldığı gibi saf ya da idealist bir davranış değil.
Business decisions a company can make. And it turns out that happy employees,
İş yerini mutlu bir iş yerine dönüştürürseniz bu sadece çalışanlar için değil, sizin için de faydalı. Mutlu iş yerinde çalışanlar daha verimli, daha üretken oluyor. Şirketiniz de daha çok kazanıyor. Onun için çalışanların mutluluğunu sağlamak çok kritik bir konu ama Türkiye'de bu durum böyle mi? Ne yazık ki öyle değil.
many people are not happy at work in Turkey.
Türkiye'de çalışan birçok insan mutlu değil ve bu durum normal karşılanıyor. Tabii ki de iş zor ve sıkıcı ama bu şekilde olması gerekmiyor.
The way it should be. Turkish workplaces have to focus on results and relationships.
Türk iş yerleri sonuç ve ilişkilere odaklanmak zorunda. İnsanların kendisini değerli hissettiği, aidiyet hissi geliştirebildikleri bir çalışma kültürü oluşturulmalı.
Beings where they have good relationships with their coworkers.
Çalışanların çalışma arkadaşları ve üstleriyle iyi ilişkiler içinde bulunduğu bir ortam yaratılması gerekiyor. Aşılması gereken bir diğer hendekse liderlik tarzı.
Okay?
Yönetici ve çalışan arasında çok fazla güç mesafesi olabiliyor.
Managers and employees. I also believe that you have to focus on results, okay?
Bence iş yerinde sonuca odaklanılmalı, insanlara daha fazla özgürlük ve eğitim verilmeli.
Autonomy, give people more
Ayrıca iyi bir iş çıkartıldığında çalışan tebrik edilmeli, güzel sözler söylenmeli. Türk iş yerlerinde bunun eksik olduğunu fark ettim.
that's kind of Lacking in Turkish workplaces. In Turkey, there is
Türkiye'de insanları fazla çalıştırma kültürü hakim. İş yerlerinde insanlar haftada 50, 60 ya da 70 saat çalışabiliyor. Bence bu yanlış. İlk gerekçem bu durumun strese ve mutsuzluğa yol açması. İkinci gerekçem arkadaşlarımızla ve ailemizle geçireceğimiz zamandan yemesi. En önemlisi ise araştırmalara göre haftada 70-80 saat çalışınca daha fazla iş yapılmış olunmuyor.
you don't get more work done than people who work 40 hours a week because you're more stressed and you're less creative.